Selamun Aleyküm. Değerli dostlar, ülkemizin her bir yerinde, yani seksen bir il, bir bütün ülke, Türkiye'mizin tamamında pandemi dolayısıyla dışarı çıkamayan ve şu anda e, pandemi olaylarını geride bırakarak inşallah normalleşmeye doğru gittiğimiz bugünlerde pandemi dönemlerinde özellikle dışarı çıkamayan, çıkmak istedikleri halde dışarı çıkamayan, şu anda ülkemizin birçok noktalarında işte yağmurlu olan yerler var, güneşli olan yerler var. Yani bulutlu olan yerler var, çiseli olan yerler var. Buraları görmek isteyip de göremeyen kardeşlerimiz, görmek istedikleri halde göremeyen, ellerindeki imkanları dolayısıyla ya da oluşları dolayısıyla bulundukları, içinde bulundukları rahatsızlıkları dolayısıyla maalesef e, yürüyemeyen, göremeyen, bakamayan ya da bütün bunlar yerinde fakat bir türlü imkansızlıklardan göremeyen tüm kardeşlerimize her durumda sağlık, sevgi, huzur ile hayırlı bir ömür diliyorum inşallah. Rabbim şifa bekleyen tüm insanlarımıza, tüm dostlarımıza, tüm kardeşlerimize, tüm hücrelerimize seksen bir il bir bedende, seksen bir il bir bütün ülke Türkiye'nin tamamına şifa bekleyenlere şifa, derman bekleyenlerine deva, derman olsun Rabbim nuruyla inşallah. Ben yağmur yağdığı zaman, şu anda üzerim ıslak aslına baktığınız zaman, göre bilmiyorum, e, fark ediliyor mu edilmiyor mu? Buraya yeni geldim. Baktım burası açık. Yağmurda yürümenin bize verilmiş bir mükafat olduğunu düşünüyorum. Yağmurda dışarı çıkıp yürümemiz lazım. Islanmamız lazım. Islanamayan insanlarımız, kardeşlerimiz var. Bedavadan, para vermeden Rabbim doğayı yaratmış ve yeryüzünü bizim emrimize sunmuş. Tüm kainatı bizim emrimize sunmuş ve bu o kainatı görerek, İçimize çekerek, nefes alarak, hissederek yaşamayı her birimize nasip eylesin inşallah. Evet. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah Rabbim nuru ile ülkemizde ve dünyada dönen kara bulutları, ülkemizin üzerinde dönen olumsuz ne varsa her bir zerreyi yok eylesin inşallah. Dualarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.